Ne kadar patladı bu gözümü kızım.
Ne diyor? Ellerim dondu ya. Çok soğuk. Mini minnacık tencerelerimiz.
Nasıl patlamış acaba ya?
Bakalım şu meşhur tesbihine.
Şimdi bana nasıl açılıyor Metin Bey diyeceğim bilmiyorum.
<laughs> Niye açamıyorum?
Yok.
Bantını kes bıçakla.
Ne açacağım kızım nasıl açayım? Ben bana açayım mı nasıl? Baksana. Baksana. Kaç tane geldi. Bu ne boş, boş çıktı içinden.
Ne çıktı?
Boş.
Boş değil bir şeydir. Tek yapmışlar mı?
Bu ne bu? Adı, adı ne?
Geçengi mi?
Ha?
Bilmiyorum.
Abi ne Seda?
Tesbihini atacaksın herhalde oraya. Ben ne bileyim ya, telefon koymak için bir şey mi yollamış ne bileyim bilmiyorum. Ha. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Allah Allah.
Benim ilgi alanım burası Metin Bey. Senin ilgi alanın orası. Benim ilgi, ilgi alanım da burası.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle küçük tencere istiyordum. Şöyle şunları böyle artan yemekleri koymak için çok tatlı bunlar ya. Ama bunların fiyatı büyük tencere fiyatında. Yani büyük tencere alabiliyorsun şunun fiyatını. Küçükleri daha pahalı. Bir tane böyle küçük boy. Ne kadar bu? Ne kadarmış? sıfır beş. Yani yarım litrelik. Evet, Metin Bey şundan alalım dedi.
Bilgilerim,
Üç tane ben dedim bir tane de böyle bunların bir büyüğünü alalım.
tespitlerimi gördün mü?
Evet. Bu da aa bakayım tespihlerine.
Nasıl? Nasıl?
Normal tespih gibi ne bileyim ben. Ha. Ay şu mu geçen? Hangisi geçen?
Evet, aha bu.
Bu mu geçen?
Evet.
Aa şu çok hafif.
Evet.
Değişik. Ne bileyim işte elinde şey var ya, bunlar şunu şunu çekebilirsin bak. Şöyle şık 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 şık. <laughs> Şey yaparsın. <laughs> Şey çekersin. <laughs>
Evet.
Böyle. Hmm. Ha, şunu beğenmedim ben. Sen onu beğeniyorsun.
Hangisini? Onu mu? Bu kesme.
Hmm. Arabaya taktık kocaman iş.
Bu arabaya tak, bunu araba, araba için bu.
Hmm.
Bu şey çek, çekmek için olan bu araba için bu.
Arabaya mı aldın?
Bunu çekmek için.
Hmm. Şu güzelmiş. Bunun böyle şey gibi olan oluyor ya, böyle sarı gibi, böyle altın rengi. Sarı gibi oluyor yani böyle.
Hı.
Var ya, kehribar mı ne diyorlar ona?
Ha, o şeyde ha, o daha güzel.
Kehribar mı o? Öyle olsa daha güzel. Ben siyah sevmiyorum ya. Siyah benim rengim değil ya. Zaten tesbihden çekmeyeceğim değil mi? Evet. Ciciş tencerelerim ciciş. Hemen şunu da siftah yapabilirim Metin Bey.
Fakat bunu yemeğe koymak için bu.
Deneyeyim bakalım nasıl, ee, nasıl pişiriyor.
Yok ya. Al.
Ne? Ben ne yapayım? Ben çikolata sevmiyorum. Ya bu neymiş gerçekten?
Koymak için ha.
Neyi koyacağız buna? Telefonu mu? <laughs> Çöp. Herhalde. Evet. Ne yapacağız bunları? Saklayacağız mı? Kartonları.
Çöpe atacağım.
Garantisi vardı.
Olmaz mı?
Üç sene garantisi vardı.
Yok.
Atmayalım o zaman ya. Ne bileyim ben. Şöyle yuvarlak. Evet. Evet Metin Bey, sen de güle güle kullan tesbihini. Ben de güle güle kullanayım.
Bunların ikisini arabaya asmak için aldım.
Tencerem çok olmuyor. İki tane dörtlüsünü götürürsen. Bir tanesini as işte. As nereye asacaksın? Aynaya mı asacaksın? As Eskiden vites kolu vardı arabalarda. Şimdi arabada vites yok ki. Vitessiz araba.
Dedi ki bana eğer dedi burada istemiyorsan dedi, şurada bir düğüm var dedi.
Hı. Hı.
Düğümü gevşediğim dedi, dibine böyle çıkayım dedi bana.
Ver bana ver bana.
Düğümü dedi, ha bak şu düğüm dibindeki şu düğüm var ya şeyin, şu şu, ha bu düğüm.
Düğüm. Hı. Düğüm dedi.
Bu düğümü aşağı çekebileyim dedi bana. Bunu gösterdiydi.
İyi ama gerek yok. Daha Güzel
Bunlar büyüyor çekeceğim.
Çok hafif ama ya. Çok hafif, neyle yapabilirsin?
Bu şey bunlar. E, bu kehribar.
Ne? Bu mu kehribar?
Bu kesme taş. Bu da şey.
Kehribarım, kehribarım.
E,
Ay sesim.
bu da, bu da güzel.
Sesim düzelmedi gitti benim ya. Sesim şey gibi, boru gibi sesim çıkıyor.
Hı.